Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün orta koridora Eudora aldım. Pikler bu şekilde. Bakalım. Tamam ya. Ben gayet karşıyı güzel bir şekilde counterlayabiliyorum. Bu ne oğlum?
Karşıda seni counterlamaya girmiş sanki.
Ya abi kim kimi counterlarsa. Ucu mu değdi gerçekten?
Ya sen Ruby ile eğer ki Guinevere'e ezilirsen yani Allah belanı versin derim, başka da bir şey demem. Şuna bak ya. Yazık ya. Yemin ediyorum yazık ya. Filmi kaçırdı Lancelot.
Aynen.
Kesersiniz. Şaka yapıyorum ya.
Gel oğlum. Pasifini alıyorum burada. Tamam.
Guinevere burada.
Kestin onu. Helal. Hacı Nana'nın pasifi yok. Ultim varsa gel bir tur oynatayım sana burayı.
Ultim var. Bekle. altı saniye bekle. beş, dört, üç, iki, bir. Oyna. Nerede o?
Bekle.
Yukarı mı gitti? Nerede o? Ulti atmayacaktım yani. Sağ ol ya, çok yardımcı oldun gerçekten.
Ne demek kardeşim biliyorsun. Gel yukarı bir de çökelim bir tur seninle.
Ha, kaplumbağa aşağıda. Gel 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 gel. Gel Lancelot yukarıda gel. Kaplumbağaya gel. Daha hala gitmeye de devam ediyorum. Allah razı olsun.
Anasının nikahı ya. Düz vuruşuma da öl ya. Git, git. Adam bir canla kaçtı gözümün önünde ya. Bay bay. Ha bu canla var ya adam kestim ya. Bana helal olsun. Canım yoktu lan resmen. Lancelot Allahümme salli ala. Murat, Lancelot'un acı ulti multi her şeyini aldım.
Of. Güzel. Güzel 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 güzel, sorun yok.
Bana bir oynamam lazım.
Oğlum. Gerçekten mi yani? Oo. Veys bekle. Veys bekle bekle bekle, çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Gir. Helal. Boş ver, kill bende kalmaz. Güzel oldu.
Of.
Yukarı geliyorum. Ultim altı saniye. Ee, Lancelot'un canı az.
Bekle. yedi saniye.
Tamam. Stunladım. Oyna. Güzel. Helal olsun. Devam et. Devam et, devam. Veys ürküt oğlum. <laughs> Helal olsun. Ben şu Hanabi'ye gidiyorum.
Oğlum oha.
Murat.
Kuleler öldü. <laughs> Koyayım canıma bak.
Hanabi yok olur. Şu an var ya deli öndeyim ya.
Oğlum tamam anladık.
Dürtebildiğim kadar dürttüm bu arada hacı.
Ulti attı.
Helal. Devam et.
Nereye devam ediyorsun amına?
Oğlum devam et işte.
Film dönerse devam edeceğim.
Aa, mananın bittiği yere bak. Helal. Hacı gel gel. Ben buradan kıstıracağım.
üç saniye, iki saniye, bir saniye döndü.
Sen de helal. Çok güzel abi. Tertemiz oyun oynadık. Oyna böyle zindan ederler adama. Veys. Yani ul, ulti atacak ulti atacak manam var. Belki ilk skill'i de patlatırım orada.
Oğlum ben ne alıyorum?
Oha lan üstü üç kişiler lan. <laughs> Yuh. Ayıp değil mi lan?
Oğlum ben bir şeyler alıyorum ama çözemedim. Kanka tek atarım. Defol git. Helal olsun. Sorun yok.
Eee gittin mi?
Sorun yok. Ne oldu? Yani ne oldu? Ne oldu? Yarım kilo dayak yedin. Bir koydum can bırakmadım sende. Yani ne oldu? Ee, Veys zorlasan önden.
Lan pasifi varmış.
Allah aşkına.
Eee ölmedi. <laughs> Cana bak. Ya Veys öldü.
Murat görüş verme. Murat görüş verme. Şimdi verebilirsin ama.
Sen yok oldun.
Oldu. Eyvallah yalan sorma lan, yok oldum.
<clears throat> Mia'ya bak. Cengaver ya. Eyvallah.
Abi şu dilek fenerlik bir olayım yok benim. Akıllı asayı da alayım. Tam parçalarım artık. Güzel girdin. De dikkat et. Acı midi kollayın midi.
Aa benim Blue'ya çöküyorlar lan. Git, git. Oğlum Blue'ya çöküyor diyorum. Lan Veys. Veys hala minyon içiyor ya.
Ulan yakalayamadım.
Neyi yakalayamadın amına koyayım.
Oğlum niye ulti atmadın?
Oğlum ikiye bölünmüş ya. Hasarı dağıtıyor amına koyayım ve hasar yemiyor saçma sapan bir şekilde.
Abi şaka mı?
Lan nasıl ölmedin lan? Ben base'e gidelim.
Aa Murat gir gir Lord'a gir. Lan Lord.
Pençem yok.
Ya siktir et alırız bir şekil.
Oğlum pençem yok. Kardeşim benim. Lord'u bıraktınız bana. Onu ne yapacağız?
Hacı Nihat idare et. Ananı satayım.
Kanka Guinevere gitmeye devam ediyor ha bu arada.
Ha vallahi sorma.
Hani
Veys öldü mü Guinevere'ye? Bana mı öyle geldi?
Hadi lan Rabi. Kesersin lan. Helal.
O ne yapıyor lan? Kendi kendine gölge mölge atıyor bu.
Hmm, delirmiş.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben yanlış mı gördüm? Ben o hareketi görmemiş olayım ya. Gerçekten ben gördüm değil mi o hareketi?
Bunun pasifi mi var nananın?
Aa, gene başlıyor seans.
Kanka ben bunun ultisini falan hiç yemek istemiyorum biliyor musun?
Oğlum biraz destekçi olun siz de kardeşim. Adam bana burada oynuyor ya.
Yaklaşmak istemiyorum kardeş. Ulti multi atar falan. Ama benim maviyi koruyun yani. O kadar da şey yapmayın.
Vallahi var ya, iyi patlattım da orada. Yetmedi hasar.
Lancelot nerede? Lan gel ot.
Hacı biri üstü içsin. Babasının hayrına.
Ha oradaymış Lancelot. Evet benim pençe sizlere ömür.
Ya abi yeter ya. Adam beni her seferinde çekiyor ya. Adam işi gücü bıraktı beni çekiyor ya.
Kimin kanka? Sakin ol.
Uf. Ne gold geldi var ya, içimin yağları eridi. Helal olsun.
Taksit taksit kestim adamı gördün mü? <laughs> Yavaş yavaş acele yok.
Hacı biz niye hiç lord alamıyoruz?
Çünkü olmuyor. Mia gelmiyor. Mia Hanım da bey. Kimse artık.
Oğlum.
Oha.
<laughs>
<laughs> Nereden çıktın?
Haritada görmediğim yerleri çekti. Girin oğlum lan artık şu lorda yeter.
Oğlum Lancelot bile böyle sekmiyor. <laughs> Oo geldiler.
Ben kestim. Ana bir çıktı.
Abi alayım geleyim kanka. Gölgem de yok zaten.
Biri daha gitti.
Geldim. Geldim. Geldim.
Onun da canını bir bıraktım.
Sakin.
O da senindir. Kes baba. Helal. Gir lorda Murat. Veys önde dur.
Kim kaldı? Guinevere kaldı.
Onu öldürürüm ben. Yaklaşırsa. Manyak lan bu. Ve ben lorda öldüm. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Oğlum orada öldüysen biz ne yapalım yani? Bize ne alakası var bu durumun?
E pezevenk adamın sıçrama noktasını o yanıma getirmişsiniz. Sıçratma skillini. Ben nereden bileyim?
Ya beni bir sal ya. Üf. Ben mi uğraşacağım? Özür dileriz beyefendi. Doğru biz kontrol etmiyoruz ama. <laughs>
Bir de olmasın ha. Oğlum ne yapıyor bunlar?
Tamam. Tamam paşam.
Kesin lan şu Atlas'ı. Maçı bitirek. Gir de anaya girermiş gibi. İyi sattı.
Tamam biri gitti.
Oyna rahat. Biri daha gitti.
Bekle geliyorum. Oğlum gölgem gitti.
Biri daha gitti.
Pasifi gitti diye gölgem gitti.
Biz böyle böyle var ya maç bitiririz. Biri daha gitti. Maç da bitti. Ulan var ya üç defa şanssız yere öldüm. Yoksa var ya Murat. Bu maçın M V P'liğini sana bırakmazdım.
Kere şanssız yere öldün.
Evet. üç defa şanssız yere öldüm oğlum. Yani. Beyefendinin birisi.
Yani o üç ölümün olmasaydı, o üç ölümün olmasaydı M V P'lik sende miydi?
Evet.
Tabii. <laughs> Tabii sende.
Öyle oğlum.
Ya Memo on üç nokta sekiz almışım amına koyayım. Siktir git ya.
İşte oğlum üç defa ölüm olmasaydı ben sana baya yakındım bence. Arkadaşlar karşı her iki takımın eline koluna sağlık.
He, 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 aynen aynen on nokta yedi ile
Gayet güzel maç oldu. Umarım maç hoşunuza gitmiştir.
hasarıma bak.
Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum.
Hasarıma bak. Hasarıma bak.
Gördüm. Açayım al onlar da görsün.
Aferin.
Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.